Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İrem Nur. Bugün sizlerle birlikte aşkımın Melis'in doğum doğum gününe geldim. Yani ses özden böyle. Ee, bizim sitenin içinde yap, yapıyorlar ee, doğum, doğum günü. Şimdi göstereceğim size. Göstermiyorum. Çaktırmadan gidiyorum. Dedim ben çok daha. Gel. Gel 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 gel. Bak bana. Bak bir, bir video çekiyorum. Ses çok az geliyor. Bir video çek çekiyorum.
YouTube.
Evet.
E sen ama bunu ama sen bunu şeyden çekiyorsun.
Ne ya, ya işte bu, bu buradan çekip YouTube'a gönderiyorum videoyu. Azıcık bir kafam çalıştırıyor. Evet. Başka. Aa, mesela bu.
Kültür Yolu Festivali üçüncü sizlerle. bir yirmi üç Ekim tarihleri arasında.
E başka? Ses çok geliyor. Bebek kal. Pastayı kesiyorlar. Arka plan şöyle. Doğum günü. Ee, ben zaten fof ben zaten fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. İşte ben fotoğraf video e, kapakta gör. Kapakta göreceksiniz zaten. Şimdi gene e, burada ben size e, daha fazla anlatacağım. Şimdi e, o, o olayları da anlatayım.
Ee, Melis Hanım, Melis. Ee, biz dün dün gece bütün balonları şişirdik, ortamı hazırladık. Sonra işte e, temizlikçiler gelmiş, hepsini atmış. Sonra e, işte tekrar yapmak zorunda kaldık. Ve sonuç, ben şu anda namaz kılan yerdeyim. Eee Melis'i de göstereceğim birazdan. Yani öyle. Saç saçlarımı da yaptım üstümde. Şöyle bir eteğim var. Üstüm. Dur, orada poşetler var. Şöyle göstereyim. Böyle. Ee, şimdi bizim Melisler falan e, çok ses geliyor. O yüzden ben burada e, konuşacağım. Ee, burada gördüğünüz yerde bir sürü poşet. Hatta bir televizyon var. Gözüküyor mu? Bakın televizyon bile var. Taktığım takı tek bu. Ee, ruj sürmüştüm. Geçti herhalde. Geçmiş. Annesi de burada. Bunu da göster. Pasta kesildi mi? Yapma. Yapma yapma. Bir tabak getirdin mi? Oturacağız, pastayı bekleyeceğiz. Ben pastayı... Ya ben de pasta istiyorum. Bana da pasta verin. Ben de pasta istiyorum. Pasta bana yok mu? Bana pasta yok mu? Aa, Allah razı olsun yavrum. Neyse, başka yerde yiyip geliyorum. Çünkü burası olmaz. Çok kalabalık. Arkadaşlar aşırı kalabalık. Ben burada yemek imkansız.
Ben burada oturup yiyeceğim. Çünkü o taraflar çok kalabalık arkadaşlar. Ee, çok ses olduysa da çok özür dilerim. Ee, başka işte öyle pastanın fotoğrafı aldım. Arkadaşlar pasta da yenmiyor ya. Kazık gibi pasta yapmışlar. Ben arkadaşlar ben bunu yiyip geleyim. Yoksa hmm, pa pastanın tadını hiç beğenmiyorum. Valla ben yemiyorum. Ben yemeyeceğim. Şimdi kapıyı açmaya çalışacağım. Yoksa arkadaşlar şimdi ben pastayı kapıyı açıp kapıyı açıp götüreceğim. Efendim. Ya efendim geldi. Ne oldu?
İsmail'den tabak iste gel. Pasta tabağı iste gel.
Ee, nerede o?
Onuncu kat.
Ta, tamam. Arkadaşlar. Şimdi tabak. Tabak, tabak, tabak. Tabak. Melis. Melis'in doğum, doğum, doğum günü vardı. On, on. İşte orada eksi birde. Gel. Tek başıma kaldım asansörde. Arkadaşlar çok uzun bir video olacak gibi geliyor bana. Yani izlemeyebilirsiniz.
Bakın. Ah saçım. Şimdi tabak istemeye gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar ben fi, fi, videoyu part ikili yapayım çünkü bence çok zor olacak. O yüzden part iki B bekleyin.